Nebahat, temizlik nereden nereye doğru yapılır?
Yukarıdan aşağı doğru. Yani çünkü efendim?
Peki dıştan içe mi, içten dışa mı? Dıştan içe mi, içten dışa mı?
İçten dışa.
İçten dışa değil mi?
İçten dışa, dıştan şey yok.
Bak kadın temizliği biliyor bak.
Buzdolabını güzel temizlemesini bekliyorum. Nebahat Hanım benim buzdolabımda tırnak lekesi kadar bir leke kaldı diye ondan benden puan kırdı. Ama ayrıca Nebahat Hanım buzdolabı tutmuş kire sahip değildi. Kolay çıkabilecek bir dolaptı.
Nebahat, banyoda çok bir işimiz yok Allah'tan.
Ama mutfak bayağı çok.
Ha, mutfak bayağı kötü burada.
Yani mutfakta aman aman. Yani
Burada yani eksik kalırsa bizi yerler.
böyle bir mutfak onlara çıksa acaba yapabilirler mi?
Aa, lafta hepsi yapardı, merak etme sen.
Onu da bilemiyorum.
Lafta herkes şahmeran. Ama iş olaya gelince hepsi hamsi. Komiyim ha.
Yine müthiş bir espriyle sahalara döndün Kadir.
Vallahi 2 saat esprimden sonra bu hafta yine yardırıyorum vallahi billahi.
Gerçekten şimdi çatlayacağım gülmekten.
Gene aklıma kötü kötü espriler geliyor.
Sormaya korkuyorum ama ne geldi aklına?
Kireç sökücüyü dizlerime sürsem dizlerimdeki kireçlenmeyi...
Kadir adına sizden özür diliyorum sevgili seyircilerim.
<laughs> Nebahat'ın hiç umurunda değil.
Sizce bu espri komik miydi Nebahat Hanım?
Yanlış mı aldım acaba diye diyorum da.
Anlaşıldı. Nebahat Hanım başka bir dünyada yaşıyor Kadir.
Nebahat sen kaçıncı paralel evrendesin kız?
Şunları gördükçe zaten benim aklım başımdan gitti.
<laughs>
Şu anda buraya odaklanmışım.
Kadın diyor ki siz boş sırıldayın, benim burada başım işimden aç.
Vallahi. Vallahi bu ne ya?
Şok ötesi şok. Ay karnım ağrıdı. <laughs>
Mutfağa girmeden önce neden sıkmadınız yağ çözücüyü Nebahat Hanım?
Ya dedim ya arayla hani 5 dakika ara var ya.
O şeyi sanmış, salondan çıkınca yağ sökücüyü sıkacağız, süreyi durdurup bekleyeceğiz.
Evet. Hani
Ben sana o zaman akşam 7'de eve gidelim.
öyle sandım. Ne bileyim ben.
Ben sana dedim ki salondayken git oralara yağ sökücü sık. Bu Kadir bir şey diyorsa vardır bir bildiği.
Ne yapayım? Ya tabii ki vardı bildim.
Nebahat bence artık orayla uğraşma, direkt dal dolaplara haydi.
Tamam aynı.
Süre geçiyor çünkü.
Sen nereye gireceksin Kadir?
Ben de onu düşünüyorum şimdi nereye girsem.
Şuradan başlayayım ben.
Nebahat ben yine şu duvardan başlasam mı? He?
Kadir Bey siz bilirsiniz ama çok yoruldunuz.
Ben şöyle şu duvardan bir ineyim.
Sen bilirsin demeyin. Ne istiyorsanız söyleyin yapsın.
Şuraya bir sıcak su alalım.
Nebahat'cığım sana uyar mı?
Bu herhalde şey.
Kız Nebahat arada bize cevap ver.
Mutfağı görünce her şeyi unuttum ya. Bu ne ya? Nasıl bir mutfak ya?
Salondayken çok hatırlıyordun ya, mutfakta unuttun.
Ama evi görünce yani şahtım kaydı.
Nebahat Hanım ne yapıp ne edip o dolapları hızlıca silmeniz lazım.
Sen demesen hiç hızlıca silmeyi düşünemiyorduk.
Benimle uğraşma Kadir.
Şu adamın yağ sökücü bitmiş, yağ sökücü ver. Şu adamın şu püf noktaları beni öldürüyor ya. Allah'ım gözüm çok kötü kızardı.
Allah iyiliğini versin Kadir. Attığımda tutsana şu yağ çözücüyü.
Kadir Ezildi olarak yeryüzüne dağılamayacağım.
Yağ çözücü istedin, verdim Kadir.
Allah seni kahretmesin. Her işi fuzuli zarar. Nebahat nasıl dolapların yağı?
Felaket. Kat kat yağ birikti, vıcık vıcık. Bu ne ya?
Çok kötü, çok kötü. Nebahat kaç yaşında evlendin?
Ben kaç yaşında evlendim? 19 yaşında evlendim.
19 yaşında. Görücü usulü mü, severek mi evlendin?
Görücü usulüyle.
Görücü usulü. Nasıl peki hiç tanımadığın bir adamla evlen ya daha önce peki görücü usulü ama görüşüp konuştuğunuz oldu mu? Hani böyle bir buluşma, bir çay, bir kahve.
Konuştuk işte yani. Hani böyle bir çay kahve değil de eve geldi.
Ha? Tek bir sefer mi gördün?
Evet.
Bir sefer gördün, evlendin.
He.
Eylem bak 6 ay gezmiş, yemiş, içmişler, evlendikten sonra adam değişmiş. E sen bir günde gördün, o adam değişmedi mi sonra?
Her kişi farklı farklıdır. Eylem demek ki yani ona bir şey diyemem ama ya birazdan her şeyi böyle alttan almak lazım.
Tanıyamamış mı yani tam olarak?
Öyle hemen fevri davranmamak lazım.
Yani öyle hemen
Ev, hani evde her şey olabilir. Yani hiç kimsenin evi dört dörtlük değildir.
biri ateşken biri su olacak diyorsun. Ama işte şimdikiler hemen çekmiyor.
Yani ya insan inkar etmemeliyiz.
Ama yine de istediklerimi bir türlü konuşamadım Allah'ım.
Yine mi? <laughs>
Yine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.